Herkese merhabalar. Sosyal bilgiler dersimizde birey ve toplum ile 5. sınıfa başlıyoruz. Artık harikasın.
Ortaokullu olduk.
Artık ortaokul olduk Tonguç'um ve ortaokulda sosyal bilgiler dersinde mükemmel bir şekilde ilerleyeceğiz. Birey ve toplum son derece kolay bir konu. 5-10 dakikada bitireceğiz bu konuyu. Harika bir şekilde cebimize atacağız. Zaten milyonlar ile başlamıştık matematikte. Türkçe'de sözcük anlamla başlamıştık. Sonra örüntüler, anında görüntüler dedik. Fen canlı yayınımız vardı dün. Bugün de birey ve toplum konusunu mükemmel bir şekilde öğreniyoruz. Ve ardından da başarıdan başarıya koşuyoruz Tonguç'um. Birey ve toplum konusunda öğreneceklerimiz çok...
Oo, çok güzel duruyor.
Evet, bence de çok güzel duruyor. Burada gördüğün gibi dünyada hepimiz kardeşiz esasında. Bütün ülkeler, bütün insanlar, bütün çocuklar birer kardeş. Burada bakalım neler öğrenecekmişiz. Sosyal bilgiler dersinden öğrendiklerimize bakacağız. Yeni okulum konusunu göreceğiz. Bir de tabii ki hak ve sorumluluklarımız, çocuk hakları konusunu öğreneceğiz. Son derece basit, son derece leziz, son derece lokum bir konu.
Çifte kavrulmuş.
Evet Tonguç'um, çifte kavrulmuş bir lokum. Son derece lezzetli. Hep beraber bu lokumu birlikte yiyeceğiz. Hadi o zaman videomuz başlasın. Evet arkadaşlar, bugün bu konuyu öğrendikten sonra sizler tabii ki 5. sınıf programına uygun bir şekilde 0'dan 5'e sözelden konu tekrarınızı yapmayı unutmayın. Ve Dinamo Sosyal Bilgiler Soru Bankamızda yine bu konuyla alakalı çok güzel sorularımız var. Burada tabii yazılı sorularımız da var. Yazılı sorularımızı şu anda çözmüyoruz arkadaşlar. Sadece buradaki testleri çözüyoruz. Testlerden sonra bakın burada yazılı soruları var. Bunlara girmeyelim arkadaşlar. Çünkü yazılı sorularını yazılılardan önce çözeceğiz. Yine taktikli soru bankası olan arkadaşlarımız da buradaki ilk iki testi, sosyal bilgilerdeki ilk iki testi çözmelerini istiyoruz. Hemen şuradan da göstermek istiyorum Tonguç'um.
Bende de var.
Sende de mi var taktikli? Çok güzel. O zaman sende taktikli varsa arkasındaki bu etiketleri, yani bu stickerları da yapıştırarak çalışmayı biliyorsundur buradaki posterlere. Bir de son olarak kaşınıyorum diyen arkadaşlar için sivrisinekten dolayı değil evladım.
Sivrisinekten dolayı.
Kaşınmanın sebebi şu. Daha başarılı olmak istiyorum. Daha zor sorular çözmek istiyorum diyen arkadaşlarımız için Zoru Bankası'ndaki ilk iki testi sizlere ödev olarak veriyoruz. Burada hemen şöyle açalım. Test nerede? Sosyal test 1, sosyal bilgiler dersinden öğrendiklerimiz yeni okulum ve hak ve sorumluluklarımız testini ve buradaki dijital soruları çözebilirler. Şimdi o zaman ödevlerimizi de verdik. Dersin sonunda bir kez daha vereceğiz. O zaman şimdi mükemmel bir şekilde konumuza başlayalım Tonguç'um. İlk başta şunu bilmeliyiz ki sosyal bilgiler dersi son derece keyifli, leziz, lezzetli bir ders. Bu ders tarih, coğrafya, ekonomi, vatandaşlık, hukukla ilgili konular içeren bir ders. Yani tarih neyi inceliyordu Tonguç'um?
Geçmişte yaşanan olayları.
Harikasın. Geçmişte yaşanan olayları inceliyordu, insanları inceliyordu. Coğrafya zaten yaşadığımız yeri ve mekanı inceliyor. Ekonomi parayla alakalı. Vatandaşlık yine bir vatandaş olarak mesela ben 18 yaşını doldurmuş bir vatandaş olarak oy vermeliyim, vergi vermeliyim. Buna benzer kavramlar var. Peki sosyal bilgilerin bize öğrettikleri nelerdir? Birincisi ve en önemlisi milli bağımsızlık ve milli egemenlik kavramlarını öğretiyor. Milli bağımsızlık deyince hemen evet Türk bayrağımızı dalgalandırıyoruz Tonguç'um.
Türk bayrağını dalgalandırıyoruz.
Neden? Çünkü bağımsızlığımız, yani ülkemizin düşman işgali altında olmaması, sınırlarımız, bayrağımız, başkentimiz, bunların hepsi milli bağımsızlığımızla alakalı. Eğer Yurdumuza düşman saldırmış olsa şu anda, ekonomimize, ordumuza, herhangi bir yerimize zarar verse ve biz buradan sıkıntı yaşasak o zaman milli bağımsızlığımız zarar görmüş oluyor. Milli egemenlik neyle alakalı biliyor musun Tonguç'um?
Bilmiyorum hocam.
O zaman hemen öğreneyim. Bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp. Milli egemenlik de işte bu çizdiğim şeyle alakalı. Ne bu sence Tonguç evladım benim?
Kutu.
Harikasın. Seçim sandığı. Mükemmelsin. Tebrik ediyorum. Hemen Tonguç'a alkış getiriyoruz. Ekranları başındaki arkadaşlara alkış getiriyoruz. Milli egemenlik işte bununla alakalı. Çünkü milli egemenlik deyince aklımıza direkt olarak seçimler, cumhuriyet, sandık, milletvekilleri, Türkiye Büyük Millet Meclisi gelecek. Milli egemenlik bununla alakalı. Yardımlaşmanın önemi, teknolojinin yararları ve zararları, hak ve sorumluluklarımız. Hak ve sorumluluklarımız konusunu birazdan öğreneceğiz mesela. Hakkımız var.
Söke söke alırız.
Tabii ki söke söke alacağız ama aynı zamanda sorumluluklarımız da var Tonguç'um. Sorumluluklarımız nelerdir? Ödevlerimizi yapmak.
Bilgisayar oyunu.
Yok, bilgisayar oyunu oynamak diye bir sorumluluğun yok. O senin hakkın. Oyun oynayabilirsin ama sorumluluğuna girmiyor. Çünkü bilgisayar oyunu bir ödev değil. Senin başarın için gerekli olan bir şey değil. Ama o hani oyun oynama hakkın var. Her çocuğun oyun oynama hakkı var. Oradan faydalanabilirsin. Sonra yaşadığımız çevrenin coğrafi özelliklerini göreceğiz. Ülkemizi, cennet ülkemizi inceleyeceğiz. Milli kültürümüzü oluşturan ögelere bakacağız. Bayrağımızı, dilimizi, dinimizi inceleyeceğiz. Ve çevremizdeki ekonomik faaliyetleri göreceğiz. Mesela Antalya'da turizm varken Karadeniz'de çay yetiştiriliyor. Ya da işte İzmir'de, İstanbul'da sanayi gelişmiş, bunlara bakacağız. Şimdi öncelikle bakalım. Aynı toprak üzerinde yaşayan ve aynı devlette vatandaşlık bağıyla bağlı olan kişilere vatandaş diyoruz. Bak, vatandaş. Vatanın aynı olursa vatandaş oluyorsun. Yurdun aynı olursa ne oluyorsun?
Yurttaş.
Harikasın, yurttaş. Peki yolun aynı olursa ne oluyor?
Yoldaş.
Mükemmel, yoldaş. Bak şimdi biraz daha zor soracağım. Ekranları başındaki arkadaşlar da bilmeye çalışsınlar. Vatanın aynı olursa vatandaş. Yurdun aynı olursa yurttaş. Yolun aynı olursa yoldaş dedin. Peki soru geliyor. Aynı karından doğduysan, yani aynı karnın içinden çıktıysan o zaman ne oluyor sence Tonguç'um?
Karındaş hocam.
Karındaş yani kardeş oluyor. Sen karındaş dedin ama o karındaş zamanla zamanla kardeş olmuş. Yani kardeş de oradan geliyor bak. Kardeş yani karındaş, vatandaş, yoldaş, yurttaş. Biz aynı vatanda yaşıyoruz ve vatandaşız. Dolayısıyla sen de Türkiye Cumhuriyeti vatandaşısın. Ben de Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. Bizler vatandaşız. Peki etkin vatandaş ne yapar? Birincisi seçim zamanı oy kullanır. Sen şu anda tabii oy verme yaşına gelmediğin için tamam ortaokula geçtin ama ortaokula geçtim diye oy verecek durumda değilsin şu anda.
Oo, ortaokula geçtim hocam.
Seçim zamanı oy kullanıyorsun 18 yaşından sonra. Vergini düzenli olarak ödüyorsun para kazanmaya başladığında. Askerlik görevini yerine getireceksin belli bir yaşa gelince. Haklarını ve sorumluluklarını bileceksin. Ülke üretimine katkı sağlayacaksın. Sen şu anda derslerine çalışarak ülkemize katkı sağlıyorsun. Çünkü senin görevin öğrencilik, öğrencinin görevi de derslerine çalışmak ve kanunlara da uyuyorsun. Okuldaki kurallara, kanunlara uyuyorsun. Bunların hepsi benim için geçerli. Askerlik görevimi yapmalıyım, vergimi düzenli ödemeliyim, seçim zamanı oy kullanmalıyım, hak ve sorumluluklarımı bilmeliyim, ülke üretimine katkı sağlamalıyım, bir şeyler üretmeliyim ve tabii ki de kanunlara uymalıyım. Şimdi gelelim yeni okulum konusuna. Bu da son derece lokum, leziz, lezzetli bir konu, kebap bir konu.
Urfa mı Adana mı hocam?
Yani Urfa mı Adana mı bilmiyorum ama yani Ali Nazik kebabı da olabilir, fark etmez ama güzel bir kebap yani, lezzetli. Şimdi Olay ve çok boyutluluk arasındaki farkın ne olduğunu öğrenelim. Olay, ortaya çıkan, ilgi çeken veya çekebilecek nitelikte olan her türlü duruma biz olay diyoruz. Olay herhangi bir şey. Mesela şu anda şu kalemi ben yere attım. Bu bir olay esasında. Ama ilgi çeken veya da çekebilecek nitelikte olmadığı için çok da önemli bir şey değil. Bu basit bir olay yani. Ama mesela diyelim ki Allah korusun bir trafik kazası bir olay. Olayların birden fazla nedeni ya da sonucunun olmasına ise çok boyutluluk diyoruz. Mesela bir trafik kazası yaşanmış, bu bir olay. Bunun birden fazla nedeni veya sonucu olabilir. Bu da olayın çok boyutlu oluyor. Mesela nedeni ne olabilir? Sürücü uykusu olabilir, dikkatsiz olabilir, yol bozuk olabilir, aracın lastiği patlamış olabilir, trafik lambasının olmaması olabilir. Yani trafik kazalarının nedeni genellikle insan hatalarıdır. İnsanlar ya uykusuz yola çıkarlar, ya dikkatsiz davranırlar, ya alkol alırlar mesela, çok tehlikeli bir şey. Yol bozuktur, bazen insanlar yolu düzeltmemiştir. Aracın lastiği patlar. Bu birazcık insan hatası değil ama bu hani birazcık bazen şans eseri de patlayabiliyor. Ama yavaş gidersen lastik patladığında trafik kazası olmayabiliyor. Hızlı gidiyorsan Allah korusun çok tehlikeli olabiliyor. Trafik lambasının olmaması yine insan hatası. Sonucunda can kaybı ve yaralanmalar olabiliyor. Maddi hasarlar olabiliyor. Trafik aksayabiliyor. O yüzden trafikte mutlaka dikkatli olacağız Tonguç'um. Demek ki bir olayın birden çok boyutu da olabiliyor. Hak ve sorumluluklarımıza geldik. Bu da yine son derece lokum bir konu Tonguç'um. Haklarımız var, sorumluluklarımız var. Şimdi toplumu oluşturan insanlardan her birine birey diyoruz. Mesela ben bir bireyim. Sen bir bireysin.
Tankut'la Merve de bir birey hocam.
Harikasın. Tankut ve Tongül de birer birey. Doğru, onlar da bir insan. Şu anda bizi izleyen arkadaşlarımız var mesela. Bizi Merve izliyor, Emrah izliyor, Ali izliyor. Başka kim izliyor bakayım şöyle. Aa, Can da izliyormuş bizi, çok güzel. Zümra izliyor, tebrikler. Tabii hepinizi göremiyoruz. Bazı kameradan herkes gözükmüyor. <laughs> Şaka tabii. Şimdi neyse, bizi izleyen arkadaşlar var. Bunların her biri birer birey. Biz de bireyiz. Bireyin içinde yaşadığı toplumun bir üyesi olma sürecine de sosyalleşme diyoruz. Yani bizler birey olarak geliyoruz ama hayatımızın ilk gününden son gününe kadar hep böyle birileriyle beraberiz. İşte doğduğumuzda annemizle babamızla oluyoruz. Sonra kardeşimiz olabiliyor. Sonra sınıftaki arkadaşlarımız oluyor. Mahallede arkadaşlarımız oluyor. Sosyalleşiyoruz. Aile bireyin katıldığı ilk sosyal gruptur. Biz ilk doğduğumuzda nereye geldik Tonguç'um?
Hastaneye geldik.
Hastaneye geldik, tamam, ama hastaneden sonra bizi eve getirdiler. Dolayısıyla ilk geldiğimiz yer ailemiz oldu. Dolayısıyla aile bizim katıldığımız ilk sosyal grup. Yani ilk kardeşimizle sohbet ettik veya babamızla veya annemizle. Mesela sen ilk ne demişsin Tonguç'um?
Game demişim hocam.
<laughs> İlk game deme ihtimali yok çünkü burası Türkiye Tonguç'um. Game yani oyun demek ama yani doğar doğmaz game diyecek halin yok. İlk herhalde anne ya da baba ya da dede demişsindir. Yani sen <laughs> oyun deme ihtimali yok. Neyse, şimdi ilk doğduğu zaman bir insan annesinin babasının ya da işte abi der belki, yani belki abla der, belki dede der, belki teyze der ama hani game deme ihtimali yok. Neyse. Aileye ilk başta annenle tanıştın, sonra baban, sonra yavaş yavaş ailede sosyalleştin. Sonra farklı farklı Kurumlarda da buluşmaya başladın. Artık ailenle beraber takıldığın gibi ailede sonrasında dışarıda spor yapmaya başladın. Okulda öğrenci oldun mesela birinci sınıfa başladığında veya anaokuluna başladığında öğrenci oldun. Sonra müzik kulübüne katıldın, müzisyen oldun. Dolayısıyla bireyin ait olduğu grup ve kurumlarda üstlendiği görevler oldu. Yani sen okulda abi olabilir misin? Olamazsın. Okulda sadece öğrenci olabilirsin. Veyahut da sporcuysan sporcu olabilirsin. Okuldayken sana kimse işte abi ya da kardeş demez. Öğrenciler, öğretmenler sana öğrencim gel buraya, evladım buraya gel der mesela. Öğrenci oluyorsun. Müzisyen. Yani farklı gruplarda, farklı kurumlarda üstlendiğin görevler var. Mesela ben eve gittiğimde kimse bana öğretmenim hoş geldin demiyorlar. Ama burada hocam hoş geldin diyorlar. Çünkü ben burada hocayım, burada öğretmenim. Buradaki görevim farklı. Dolayısıyla ben ait olduğum grup ve kurumlarda üstlendiğim görevlere rol diyorum. Yani rollere göre değişiyor. Mesela senin okuldaki rolün neymiş demek Tonguç'um?
Öğrenci.
Çok güzel, öğrencisin. Peki evdeki rolün neymiş?
Başrol hocam.
Çok güzel. Evdeki rolü de başrol. Tebrik ediyorum seni. Yani çocuksun. Çocuklar zaten her zaman başrolde oluyor. Şimdi gelelim buraya. Yasal veya toplumsal olarak bireylere tanınan yetki ve kazançlara da biz hak diyoruz. Senin belli hakların var. Mesela oyun oynama hakkın var. Yemek yeme hakkın var. Gezme hakkın var. Nefes alma hakkın var. Yaşama hakkın var. İşte barınma hakkın var. Bir sürü hakkın var. En doğal, en önemli hakkın ne peki?
Oyun oynamak hocam.
Evet, oyun oynama hakkın en doğal hakkın ve en önemli hakkın. En doğal hakkın, daha doğrusu en önemli hakkın yaşama hakkın Tonguç'um. Ama oyun oynama hakkını da ilk sıraya koyabiliriz. Peki haklarını biliyoruz. Mesela haklarımıza bakalım. Okuldaki haklarımız, düşüncelerimizi özgürce ifade edebiliyoruz. Güvenli ve sağlıklı bir okul ortamında bulunabiliyoruz. Okuldaki sosyal faaliyetlere katılabiliyoruz. Okulda eğitim alabiliyoruz. Bunlar bizim haklarımız. Ama bir de sorumluluklarımız var. Sorumluluktan kastımız ne biliyor musun Tonguç'um? Sorumluluk demek esasında görev demek. Bireylerin yaptığı davranışların sonuçlarını üstlenmesine sorumluluk diyoruz. Mesela okula geldik, şimdi okuldayız artık. O zaman okula zamanında gelmemiz gerekiyor. Öyle istediğimiz saat gelemeyiz. Bu bir sorumluluk, bir görev yani. Ödevlerimizi zamanında yapmalıyız. Okul eşyalarını korumalıyız. Demek ki haklarımız bizim sahip olduğumuz şeyler, sorumluluklarımız da bizim görevlerimiz. Mesela evde yemek yeme hakkın var ama aynı zamanda odanı toplama sorumluluğun var Tonguç'um. Şimdi ailede, okulda, çevrede farklı farklı rollerimiz var. Evlat, kardeş ya da torun olabiliyoruz ailede. Okulda öğrenci, arkadaş, sınıf başkanı olabiliyoruz. Çevrede müşteri, yolcu, herhangi biri olabiliyoruz. Ailede sevgi görme hakkımız var ama odamızı temiz tutma sorumluluğumuz var. Eğitim alma hakkımız var okulda ama sorumluluğumuz derslere zamanına girmek. Başka ne olabilir?
Ödevlerimizi yapmak.
Çok güzel. Ödevlerimizi yapmak. Bunlar hep sorumluluklarımız. Dışarıdayken mesela düşüncelerimizi özgürce ifade edebiliyoruz ama sorumluluğumuz da var. Dışarıdayken başka insanların haklarına saygılı olmamız gerekiyor. Yani dışarıdayken her yer benim diyemeyiz. Saygılı olacağız, sorumluluklarımızı bileceğiz.
Şimdi bir işi sonuçlandırmak için neyin ne zaman yapılacağının önceden düzenlenmesine biz plan diyoruz. Planlı çalışmak zamanı verimli kullanmamızı, zamanda tasarruf etmemizi ve tabii ki de başarılı olmamızı sağlıyor. Yani biz mesela şu anda senin 5. sınıftaki hedefin nedir Tonguç'um?
Takdir almak hocam.
Mükemmel. Takdir almak senin bir yıllık hedefin. Yani yıllık planın takdir almak. Aylık olarak çözmen gereken soruları, görevleri, kitapları belirleyeceksin. Mesela diyeceksin ki ben bu sene Zoru Bankası'nı ve taktikliği bitireceğim diyeceksin. Örnek veriyorum. Sonrasında bunları aylara böleceksin. Hatta biz de kitaplarımızın başında böyle bölümlere ayırıyoruz. Diyoruz ki bak böyle böyle tek tek kutulara ayırıyoruz. Yani şemalara ayırıyoruz. Dolayısıyla bütün kitap mesela Dinamo'da da var. Şöyle göstereyim. Bak plan yapmışız. Her bir kitabın girişinde senin için adımlar, birinci adım, ikinci adım. Diyorsun ki ben işte bu sene bu adımları bitireceğim. Bu ay ilk 4 adım bitireceğim. Öbür ay diğer adımları bitireceğim şeklinde ilerleyebiliyorsun. Aylık planlarım var. Haftalık planım var. İşte sinemaya gitmek planı olabilir, arkadaşlarına buluşmak olabilir, ödevlerini bitirmek olabilir. Günlük de yazman lazım. Mesela bugün işte sosyalden 200 soru, matematikten 200 fazla oldu.
200 fazla oldu hocam.
O zaman siliyorum, 20 soru olsun. Matematikten 20 soru çözeceğim dedin ya. Bunları böyle yazıp sonra eve gelince bunları bitirince böyle pıt pıt diye tik atmak seni inanılmaz rahatlatır. Planlı hareket etmek senin o gün içinde yapacaklarını bilmeni sağlar. Diğer türlü hiçbir şey yazmazsan üf ya bir sürü şey yapacaktım yapmadım dersin. Aslında yapacağın şey esasında sadece bu ikisidir. Şimdi kişisel zamanımızı planlarken nelere dikkat etmeliyiz? 1. Oyun oynamalıyız. Dersle çalışmalıyız. Kitap okumalıyız. Çünkü kitap okumak bizim zihnimizi çok geliştiriyor. Sadece Türkçe dersinde değil, diğer derslerde de başarılı olmamızı sağlıyor. Aynı zamanda uykumuza da dikkat edeceğiz. Çünkü uykumuzu aldığımızda beynimiz çok ciddi bir şekilde gelişiyor ve dinleniyoruz. Aile ve arkadaşlarıyla nitelikli zaman geçirme, yani kaliteli zaman geçirme. Yani arkadaşlarla bir araya geldin ama herkes telefonuna bakıyorsa bu nitelikli olmuyor. Telefonları bırakıp birbirinizle sohbet etmeniz lazım. Aynı zamanda da kitle iletişim araçlarını kullanma durumlarını dikkate almalıyız. Yani kitle iletişim aracı ne? Şimdi günümüzde hepimiz telefon kullanıyoruz. Herkesin bir telefonu var. Ama maalesef ki bu telefonlar bizi artık yönetiyor. Yani dur artık burada, ben seni kullanmayacağım, ben seni istemiyorum diyemiyoruz. Sürekli olarak ne yapacağımıza, yani şarjı bitince ne oluyor?
Kafayı yiyoruz.
Aynen kafayı yiyorsun <laughs> sen yani. Ben de gerçekten çok üzülüyorum. Böyle elimde şarj aletiyle geziyorum. Niye? Çünkü hayatımızı planlıyor. Hayır. Esasında bu bizim iletişim kurmak için faydalandığımız bir şey. Uykumuzu bu uyuyamaz. Yemeğimizi bu yiyemez. Dersimizde bu çalışamaz. Oyunumuzda bu oynayamaz. Bu sadece bize iletişim sağlıyor. Ama niye sürekli bizi yönetiyor? Niye şarjı bitince hemen çıldırıyoruz? Demek ki planlarımızı doğru yapamadığımız için. O zaman planımızı doğru yaparsak hiçbir sıkıntı olmaz. Bir de çocuk hakları konusu var. 20 Kasım 1989'da Birleşmiş Milletler çocuk haklarına dair bir sözleşme kabul etti. Çocuk haklarının korunmasından dünyada UNICEF, Ülkemize de Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı sorumlu. Tüm dünyada UNICEF, bak burası dünyadaki için, bu da Türkiye. Ülkemize de Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı sorumlu. Bunu sınavda sorarlar Tonguç'um, dikkatli ol. Şimdi çocuk haklarından bazılarına bakalım. Yaşam hakkımız var. Yani ben çocuk değilim gerçi. Senin yaşam hakkın var. Eğitim alma hakkın var. Sevgi görme hakkın var. Oyun oynama.
Online oyunlar olur mu hocam?
Tabii ki online oyunlar da olabilir, fark etmez ama online oyunlardan ziyade diğerleri olsa daha iyi tabii ki. Çünkü bilgisayar oyunları böyle birazcık gözümüzü de bozma ihtimali var, onu da söyleyeyim. Vatandaş olma hakkımız var ve düşünce özgürlüğü hakkımız var. Bunların her biri bizim haklarımızdan bazıları. Şimdi o zaman haklarımız bunlar. Peki sorumluluklarımız neydi Tonguç'um?
Ödevlerimizi yapmak.
Mükemmelsin. Sorumluluklarımızı, ödevlerimizi yapmak. O zaman Dinamo Soru Bankası'ndaki ödevlerimizi bir kez daha, sorumluluklarımızı bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Test 1'i, test 2'yi, test 3'ü, test 4'ü yapalım. Burada şu çok önemli Tonguç'um, sakın sakın yazılı sorularını yapmayın. Bunu yazılardan önce yapacağız. Taktiklideki sorumluluklarımıza bakalım. Taktikli sosyalde de yine burada ilk iki testimiz, yani test S1 ve S2'yi ve buradaki dijital soruları çözmeyi unutmayalım. Zoru Bankası da yine ödevimiz vardı. Zoru Bankası Sosyal'de de yine ilk iki testimiz. Yani sosyal bilgiler dersini öğrendiklerim yeni okulum ve hak ve sorumluluklarımız çocuk hakları konusunu çözüyoruz. Güzel güzel. Hadi bakalım o zaman videomuzu bitirdik. Şimdi dinlenme zamanı. Şimdi dinlenmek en doğal hakkımız. Onu yapalım. Ödüllü soruya yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım.